Allah beterinden saklasın. Allah zalimlere de fırsat vermesin. Allah devletimize de zarar vermesin.
O esnada burada mıydınız patlama?
Yok, on beş yirmi dakika önce dükkanı kapatmıştık. Yani eve çıktım. Yani çıktıktan zaten on beş yirmi dakika sonra silah seslerini duydum. Ondan sonra da aradan iki üç dakika geçti, patlama sesini duydum, bomba sesini.
Zararınız çok.
Yani zarar dediğin o kadar bir zararımız da yok. İşte bir tavanımız falan çöktü. İşte camımız falan kırdı. Sağ olsun devletimiz gece gün ağarmadan zaten de yaraları sarmaya başladı. Bu. En önemlisi zaten kimsenin canına falan, vatandaşların canına falan bir zarar gelmedi. Bu. En sevindiricisi de bu.